Dalgıçit kanalına hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ömer Faruk. Bugün sizlere YouTube profil resmi nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Bize gereken şeyler sadece bir program. Bu Photo Scape. Ben bunun linkini aşağıda vereceğim. Şöyle Photo Scape şu. Neyse arkadaşlar, bize gereken şeyler. Eğer bir oyun kanalını açmak istiyorsunuz mesela, ne olabilir? Ne olabilir? Arka plan gerekiyor ilk önce tabii ki her şeyde. Arka plan. Tabii sade. Ne PNG mi yazmışım ben? Yok pardon. Ben bir arka planı seçip geliyorum. Geliyorum dedim. Geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar geldim. Bu arada seçmeden önce bir şey söylemek istiyorum. Buradan arama araçlarından boyuttan tam boyutu siz girin. Buraya. Bu arada ses geliyorsa özür dilerim, televizyon açık. Acık dedim, açık hep yanlış konuştum. Bunu 500'e yok aslında, buna gerek yok. Aynen gerek yok buna. Buna gerek yok. İstediğiniz gibi bir şey seçin. Mesela ben şunu seçmek istiyorum. Resmi görüntülü. Güzel bir şey benziyor. Farklı kaydet. Buraya ne yazayım? Arka plan. Arka plan diyeceğim. Kaydedeceğim. Daha sonra gerekli olabilir bize. Bir oyun kanalı açıyoruz. Atıyorum. Bir konsol gerekli olabilir. Mesela hani güzel olur ya videolar falan. Konsol. Bu arada arka plan yapmayı da göstereceğim, YouTube arka planı. Ancak o bayağı bir süre sonra gelecek. Çünkü Photo Scape bana bir olmuyor yani. Photoscape'ın şeyleri. O yüzden mesela ne gerekebilir? Konsol. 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 Konsol diyeceğim. Ben fotoğrafımı seçip geliyorum. Derken oha Allah'ım bunlar ne? Bir dakika, ben fotoğraf seçip geleceğim. Ha, oyun konsolu. Hemen seçip geliyorum. Bir dakika, seçip geleceğim. <laughs> Neyse böyle bu uzayacak. Bu arada arkadaşlar şunu oyun konsolunu şey yapalım. Ne olursa olsun PNG. Herhangi bir resim koyarsak eğer böyle güzel olsun diye PNG yapıyoruz bunu. Mesela bakalım. Bak şu.
Şu bak, şu güzel gibi duruyor. Bakın PNG. PNG olması için nasıl, bakın şu arkada bölümde küçük küçük noktacıklar demiş, kareler olacak. Böyle anlayabiliriz. Şimdi resmi görüntüle. Farklı kaydet. Video çekiyorum. Evet, çekiyor. Arkadaşlar geri döndüm. Kapı çaldı. Şimdi ne diye kaydedelim? Oyun. Konsol. Ya bunlara geç işte, bir şey diye kaydedersiniz. Oyun konsolu PNG olarak indi. Şimdi geldik. İnternetten artık çıkabiliriz. Gerek kalmadı. Arkadaşlar bir de ben niye bunu yapıyorum? Eğer bir program indirirseniz daha kolay oluyor. Yani daha az zamanda yapabiliyorsunuz. Bunları hem de daha kaliteli bir biçimde oluyor. Şimdi düzenleyici diyoruz. Daha sonra böyle bir sayfa geliyor. Benim fotoğraf. Mesela kalsın burada. Yok lan şu. Ha, bu. Tamam mı? Şimdi burada yapmamız gereken şu çok şey mi olur lan? Bir dakika, şunu seç. Arka planı seçiyoruz. Sonra buradan nesneden pardon arkadaşlar. Annem geldi eve. Şimdi buradan nesneye geldik. Nesneden şu manzara resmi var kalbin yanında. Manzara resmine tıklayalım. Buradan foto. Buradan oyun konsolunu seçelim. Ve evet bakın. Bizi böyle bir sayfa karşılıyor. Tamam. Şuna tamam diye. Ses gelirse özür dilerim. Hem televizyon açık hem de annem yemek yapıyor. Şunu mesela şöyle koyalım. Bak böyle güzel boyut. Şuralardan da şu ama şu kare ufak beyaz karelerden de büyütebiliyorsunuz. Şimdi diyelim ki büyüttük. Tamam mı?
Kimden?
Anam bu. Siktir, televizyon kafayı yedi. Oğlum yemin ederim çizgi film vardı.
Ne oldu? Dur sesini kısayım. Bir dakika arkadaşlar, ben döneceğim. Döndüm arkadaşlar. O kısmetse olur izliyorum. En azından ses çıkmaz. Daha sonra annemin şey bu arada ben izlemiyorum. Metinden arkadaşlar şu T'den metine tıklıyoruz. Daha sonra bakın direkt şöyle bir şey çıkıyor. Buradan bakın ne yazacağımızı seçiyoruz ilk önce. Ne yazalım mesela? Kanalımızın ismi ne olsun? Ne olsun? Uğur. Şöyle büyük harflerle yazalım. Uğur. Uğur. Oyun. Uğur oyunda. Buradan yazı tipini seçelim. Buradan ben boyutunu bir 50 yapayım bakayım. Yok 50, 65. Tamam. Bu güzel. Buradan dış çizgi de ekleyebiliyoruz mesela. Şöyle bunu açık bırakalım. Bakın burası böyle olacak. Şey olmayacak. İçinde yazı olmayacak. Bunu yaparsak da şey olacak. Nasıl göstereyim bak mesela göstereyim. Şöyle göstereyim. Bakın arka planda gölge çıkacak. Yani böyle bir şey. Yani hiç önemi açarsanız yani siz boyutunu ayarlarsanız. Daha sonra buradan tamam diyoruz. Ve bunun olacağı yeri ayarlıyoruz. Mesela burası şunu biraz kaldıralım. Tam şöyle. Şunu da tamam. Bir dakika, şunu şöyle yapalım. Bitti. Daha sonra arkadaşlar bunu nasıl kaydedeceğiz? Şu sağda kaydet var. Kaydet diyoruz. Buradan kaydete tıklarsak eğer şu arka seçtiğimiz arka plana direkt kaydedilecek. Ancak farklı kaydet dersek farklı kaydedilecek. Farklı kaydet diyorum ben. Ve buradan mesela ne yapalım? Dede yapalım. Bakalım. Kaydet. Bakalım olmuş mu? Oyun ne yaptı mı? Bakalım olmuş mu? Evet. Bunu kapatalım. Daha sonra bakın dede. Bu gelmiş. Bakalım. Buna. Ve bakalım biraz bekleyelim. Evet. Uğur oyunda. Uğur oyunda bakın gördüğünüz gibi olmuş arkadaşlar. Ve bir videonun daha sonuna geldik. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. İyi günler, iyi haftalar, iyi hafta sonları. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.